Abi kadere bak, dünkü ilandakinin aynısı ha.
Allah Allah.
Vallahi.
Güzel arabaymış.
Çok güzel araba abi.
E Allah kaza bela vermesin sahibine.
Amin. Tuncel Baba dua istedi. Nurlarda yatsın.
Amin. Şş. Sen nereye gidiyorsun hayırdır?
Arabaya abi.
Sen arabaya marabaya binemezsin. Bizde gelmiyorsun. Senin şu tribini mi çekeceğim ben?
Abi yok tamam, ne tribi, gözünü seveyim. Ne yapayım, dolmuşa mı bineyim ya?
Ben senin bu suratını çekemem. Sen bizimle gelemezsin. Al buna bin. Al buna bin.
Nasıl bu?
Al buna bin oğlum.
Nasıl nasıl bunu abi?
Senin de oğlum araba. Beğenmedin mi lan yoksa? Bu senin dün baktığın araç değil mi?
Abi kurban olayım abi. Kafaya mı? Benim mi araba?
Bana bak. Gel buraya gel. Sen benim kardeşimsin. Tamam, senin tırnağına zarar gelsin istemiyorum. Al bu arabayı güle güle kullan. Kazasız belasız. O eskisini de götür ver oğlum hurdacıya, ana arabanı.